Efendim şimdi yeni bir yardım e, politikası var. Bir kararı var hükümetin. Kadına yardımda üç çocuk şartı.
Kesinlikle bir mobbingtir. Ev vereceğim, çocuk doğur. İşte şunu yapacağım, çok çocuklu ol. Çok çocuğun olursa gözümde iyisin. Böyle bir yakıştırmayı asla kabul etmiyoruz.
Eşi vefat etmiş on sekiz yaş altında en az üç çocuklu hane özelliğine haiz olmak kaydıyla diğer eşi vefat etmiş çok çocuklu aile özelliğine sahip olmak.
Fakirliğin çocuk sayısı olmaz. Yoksulluk çocuk sayısına göre ölçülmez. Eğer böyle bir destek olacaksa tüm kadınlar olması gerekir.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık duyurdu. Eşi vefat etmiş en az üç çocuklu iki bin yirmi üç kadına konut yardımı yapılacağını. Muhalefet çocuk sayısı kriteri ayrımcılık derken AK Parti'den de tepki yükseldi.
Önemli olan burada değerli arkadaşlar çocuk sayısı olabilir mi? Burada önemli olan ihtiyaç sahibi. Üç çocuğu vardır ya da beş çocuğu vardır ama ihtiyacı yoktur. Ama bir çocuğu vardır, çok ihtiyacı vardır.
Destek programı kapsamında iki bin yirmi üç adet konut temini sağlayacağız. Toplamda altı yüz yedi milyon lira bütçemizle hane başına üç yüz bin lira destek vereceğiz.
Aile Bakanı yeni projeyi böyle duyurdu. Eşi vefat etmiş bir kadının üç yüz bin lira konut yardımı alabilmesinin kriteri en az üç çocuğunun olması, konutların yapılacağı ilde ikamet etmesi ve devletin sosyal yardım listesinde yer alması.
Sosyal devlet bireyleri, vatandaşları ayrıştırmaz. Kadınlar kuluçka makinesi falan değildir. Yani üç çocuk yapmadı diye kadınlar cezalandırılmaz.
Sayın Derya Yanık, bu nasıl bir ayrımcılıktır? Bilmez misiniz çocuk sahibi olmak istemeyen kadınlar, çocuğu olmayan kadınlar var. Bir veya iki çocuğu olan kadınlar çoğunlukta. Bunları neden bu projenin dışında bırakıyorsunuz?
Çocuklar kaç tane? Bir tane efendim. Çocuk çok önemli.
Cumhurbaşkanı hemen her adreste üç çocuk tavsiyesi yapıyor. Bu kez eşini kaybetmiş bir kadının en az üç çocuklu olması Aile Bakanlığı'nın konut projesinden yararlanma kriteri oldu. Bir ya da iki ya da hiç çocuğu olmayan eşini kaybetmiş kadınlar konut yardımından yararlanamıyor. Zaten yararlanacak kişi sayısı da sınırlı, iki bin yirmi üç kişi.
Esas kriterin ihtiyaç sahibi olup olmadığıdır. Ben bu konuyu Sayın Bakanımızla bir kez daha konuşacağım.
AK Partili Hüseyin Yayman da bakanlığın konut yardımı projesinde çocuk sayısının kriter olmasına tepki gösterdi. Bakan Derya Yanık'tan yeni açıklama yok.
Ya bu nasıl icraat? AK Partili, AK Partili diyorum, tekrar ediyorum. Hüseyin Yayman çok haklı. Çok doğru bir tespit. Yani çocuk sayısı nasıl ölçü olabilir? Bir çocuğu olan bir kadın çok daha fazla muhtaç olabilir yardıma. Beş çocuğu olan bir kadın altı kişi havuzun başında sefa sürüyor da olabilir. Ya bir de kriterlere bakın. iki bin yirmi üç kadına, mağdur kadına verilecekmiş. E iki bin yirmi dördüncüsü ne olacak ya? Bu nedir ya? Sosyal medya hesabı gibi devlet yönetmeye çalışıyorlar dediğim şey bu işte. Neyin reklamı? Ne bu? Bu nasıl icraat yani?
Ya bir devlet imkanını, AK Parti devlet oldu filan diyorlar ya. Olamadı. Olamadı işte, görüyoruz. Bu devletin ona göre bir terbiyesi var. Bin yıllık. Bu nedir ya? Devlet kelimesinin nereden geldiğini, anlamını, farkını, kökenlerini, bu dil meselesi var ya, AK Parti Grup Başkan Vekillerinden birinin Cumhuriyet'le ilgili söylediği şeyden yola çıkarak ona bir dakika bölümünde devam edeceğim. Çok ilginç. Göreceksiniz yani bakış açısı nereden nereye, nasıl değişiyor, ne oluyor? Ha, bu arada da sözde bu türden sosyal medya paylaşımı gibi icraatlar yapılırken son yirmi yılda çok acayip bir durum var. Türkiye'de doğurganlık hızı iki nokta dörtten bir nokta yediye düşmüş. Dünyada eşi yok yirmi yılda. Ya bunun üstüne biraz tartışsanıza, bunun eşi yok diyorum. iki nokta dörtten bir nokta yediye düşmüş. Dünyada yaşlanma hızı bakımından son yirmi yılda geldiğimiz nokta şudur. Yaşlanma hızı bakımından dünya rekoru kırdık. Biz on beş yılda yaşlanıyoruz. Yani yaşlı nüfusun nüfustaki oranının iki katına çıkma hızı. on beş yılda. Fransa yüz on beş yıl. Kuzey Avrupa ülkeleri seksen beş yıl. Bu nasıl ya? Gençliğimizi bile ihtiyar, ihtiyarlattılar. Artık ihtiyar bir gençliğimiz var ya.